Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size askerlik durumu sorgulama ve askerlik belgesini çıkarmayı göstereceğim. Arama çubuğuna e-devlet yazıyoruz. Ara diyoruz. Daha sonra en üstte çıkan e-devlet kapısına basıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramızı yazdıktan sonra e-devlet şifremizi giriyoruz. Daha sonra sağ alttaki giriş yap butonuna basıyoruz. Tekrardan arama çubuğuna geliyoruz ve buraya askerlik yazıyoruz. En üstte çıkan askerlik durum belgesi kısmına basıyoruz. Kutucuğu onaylıyoruz. Sorgula diyoruz. Ve askerlik belgemiz çıkıyor. Sağ tarafta dosyayı indir kısmından indirip yazdırabilirsiniz. Daha sonra güvenli çıkış kısmından çıkmayı ihmal etmeyin. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.